Bana doğru yol çıktık. Ha şu şey var ya. Ee, orman deposu. Orman deposunun orada lan bu tarafa doğru bir döndüm. Ondan sonra bir şey anlamadım yani. Öyle bir sert dönüş yapmam gerekiyordu ki. Yani sert dönüş yaptım. Ya orada bir tanesine bir kafam bozuldu. Ya böyle böyle ya ne yapayım yani. Arabayı bir türlü toplayamıyorum. Arabayı acemisi. Vurduğum yere bak.
<laughs>
Ay parmaklarımı kırdım. Ondan sonra
Bacakları çembersene kardeşim ya. Adam iyi anlatamıyor bak.
he, ondan sonra ilerliyor habire ilerliyor böyle. Ya böyle şimdi ne yapacağım şimdi yani? Bir türlü bu şeyi arabayı acemiyim. Şey demek dönemiyorum bir türlü. Bir dönsem anasını belleyeceğim ortalığında. Ondan sonra düzledim Şabaplı Köprüsü'nün orada. Şabaplı Köprüsü'nün orada bir düzledim. Ondan sonra böylesine bir döndüm. Bir böyle. Ondan sonra ya arabayı bir göreceksin. Allah seni inandırsın. İki teker üstüne kalkıyor böyle araba. İki teker üstüne kalkıyor. Ya arabanın içinde bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle gidip gelmekten yani görecek. Harap oldum. Harap oldum. Şabaplı Köprüsü'nü geçtik. Geçtik. O ileride bir villa gibi bir yer var ya. Ta oraya doğru bir varışın ne o ağa mıdır, paşa mıdır, o karı ne?
Ya işte Almancı bir karı.
Almancı karı. Ya oraya vardık böylesine ya bir göreceksin. Buzlanmış yol.
<laughs>
Yol buzlanmış. Ya frenle birlikte frenle birlikte böyle frenle birlikte zorla uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş sen.
Ay.
Frenle birlikte.
Kaçırıyorlar.
Oradaki viraj var ya, oradaki virajı tam böyle böylesine bir döndüm. Böylesine bir döndüm. Böyle anında böyle dönmem gerekti. Tekrar geri anında top, toplamasak bir türlü olmuyor ki. Çok anında geri topladım. İşin enteresanlığı ne biliyor musun? Göteborg'da daha çok yol var. Daha Şabaplı'yı geçmedik, kurban olayım.
Azıcık hızlı gitme.
He? Olmaz. Daha da burada zaten.
Şu gövdene gelme, koluna gel.